Evet, merhabalar. Şimdi bu Nisan itibariyle Nisan'ın sonuna geldik. Bana soruyorsunuz çünkü özellikle Instagram D M'den soruyorsunuz. Abi şu paraya ne alalım, şu paraya ne alalım, sen ne alırsın? Bu ay benim manuel ve otomatikte iki tane seçeneğim olur. Bunlar oldukça cazip çünkü. Manuel şanzımanlı bir araç alacak olsam M G Z S şuraya koyuyorum. Diyorum ya bunlar biraz reklam değil. Çünkü M G Z S iki bin yirmi üç modellerinde dokuz yüz doksan küsür bin lira işte. Bayi pazarlığını vırını zıvırını düşürün. E bir de ekstra kampanyalar var. Kampanyasını da şuraya ekleyeyim. Şimdi işte ekstra sıfır doksan dokuz oranı ıvır zıvır şimdi hatırlamıyorum. Buraya koyuyorum. Şimdi hepsi ezberimde değil. Yani manuel şanzımanda bu araç oldukça başarılı. Clio fiyatlarına B segmenti bir S U V alıyorsunuz. beş yıl garantisi var. Peki hadi ben böyle bir ürün istemiyorum. Bilindik bir ürün istiyorum. bir nokta altı milyon seviyesinde de C segmenti S U V'lerde bence evet avantajlı ürün de şuraya ekliyorum. Renault'un Austral modeli Austral C S U V'ler arasında bence ön plana çıkıyor. Çoğu B S U V bu fiyata satılıyor diğer markalarda. Tekno donanım çok çok güçlü değil. Ama bence yeterli donanıma sahip yüz altmış beygir güçle beraber de bence fiyat fayda anlamında oldukça güzel bir paket. Bu iki ürün aklıma geliyor. Zaten diğer tarafta biliyorsunuz Tesla'nın saçmalığıyla uğra-, uğraştık. Pazartesi günü bu nasıl diyeyim size alsatçıların korkulu rüyası oldu belli bir süre. Çünkü bir milyon yedi yüz doksan bir binlik Tesla birden iki altı yüze zıpladı. Biz de zaten bu konuda sizi bilgilendirdik. Fiyat düzelince de zaten bu bilgilendirme videosunu kaldırdım. Çünkü fiyat düzeldikten sonra bir anlamı kalmadı. Yine eski fiyata döndü. Şöyle bir insanlar gözünü açtı. E, bir nokta sekiz milyonluk bütçeye de baktığımızda elektrikli bir araçla da yaşıyorsan, yaşayabileceksiniz. En iyi seçenek de Tesla olarak gözüküyor. Bu da bir gerçek. Peki siz bu fiyat klasmanında neler tercih ederdiniz? Mesela bir nokta altı milyon seviyesinde Tiggo sekizin o başlangıç paketi var. Onu mu tercih ederdiniz yoksa Renault Austral'ı mı tercih ederdiniz? İşte dokuz yüz doksan bin lira seviyesinde M G Z S mi yoksa Clio E G gibi geleneksel ürünleri mi tercih ederdiniz? Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Fiyatlama anlamında sizce bu aylar içerisinde fiyat fayda olan ürünler neler? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.